Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kanalımı yeni açtım. Bu benim ilk videom olacak. O da Hello Neighbor olacak. Ben Minecraft'la başlamayacağım. Evet arkadaşlar, bu bölümde size birçok kişinin bilmediği bir oyun olan Hello Neighbor Mobile tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir oyun yani. Gerçeğinden pek farkı yok. Ben oyunu bitirdim arkadaşlar. Yani kolayca bitirebiliyorsunuz. Şimdi nasıl bitirdiğimi, taktiklerimin hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Hep siz de bu şekilde yaparsanız kolayca oyunu bitirebilirsiniz. Önce şöyle yeni oyun istiyorum. Oyun başlatalım arkadaşlar. Çünkü ben birazcık ilerlemiştim tekrardan. Yeni oyun başlatalım neyse. Şimdi bizi arkadaşlar birinci bölümü atacak. Birinci bölüm zaten bildiğiniz üzere adı üstünde bir en kolaydır. Hemen onun videosunu sizinle birlikte bugün nasıl geçilir göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak çok basit. Elinize sadece birkaç tane eşya lazım. Şimdi amacınız arkadaşlar bu bölümde şuralara atlayalım, siz canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi sizi şu camın önüne gideceksiniz ve yakalanacaksınız. Hiç sorun değil abicim. Oyunumuz böyle başlıyor. Size ihtiyacınız olan şeyler bir tane cam kırıcı bir eşya. Yakalar. Şimdi şu topu alın. Şu önüne geçerseniz tutarsınız. Şöyle nişan alıp atarsanız kırılır hocam. Güzel. Kırdıktan sonra hemen evinize gidin. Sonra şu oda, merdivenin altında bir oda var. Şurada kutu var. Birkaç tane de alabilirsiniz. Kazım amcanın bizi görmemesi lazım. Ben ona Kazım amca diyorum. Sesegel kanalını izleyen birçok kişi artık bu adama Kazım Usta demeye başladı yani halk arasında da. Öyle oldu. Bıyıklı amca diyelim ama biz yani bazı kanallar öyle diyor. Ama yani bizim Kazım Usta'mız falan değil adı. Bilsin arkadaşlar adı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tablo var. Bunu alın. Kesinlikle alın. Şöyle atın. Bunun arkasından geçin zaten. Burada pek işimiz yok. Şunu açabilirsiniz. Açmamıza gerek de yok. Buraya giriş amacımız şu. Anahtar. Anahtarı alın. Hemen tekrardan aşağı atlayacağız. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Neyse buradan çıkamadım. Öyle galiba. Açalım. Anahtara gerek yok. Arabanın anahtarını atmayın ama diğer anahtar, sarı anahtar. Şimdi arkadaşlar amacımız kırmızı anahtar. Bitirdim zaten arkadaşlar oyunu.
Amca bize sorun çıkartabilir. İnşallah çıkartmaz arkadaşlar. Çıkartmaz. Evet arkadaşlar, o gitti. Şöyle yaklaşıp zıplayın. Şöyle mıknatıs. Çalıştırdım. Buna ihtiyacınız yok levyeye. Diğer bölümlerin hepsinde var. Ama bunda yok. Şu maymuncuk. Bizim işimize yarayacak. Buraya gelin. Şunu alın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümümüz bitmiş sayılır. Şurayı açıyoruz arkadaşlar bununla da. Çıkın yukarı hemen. Şu tahtadan ileri. Şuraya koyalım. Anahtarımızı aldım. Daha bitmedi tabi, mahzenine ineceğiz buranın. Biliyorsunuz buranın bir bodrumu var. Girin. Saat ekranı geldi. Bekleyin demek bu, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hemen aşağı inin. Yolumuz şurada. Açın kapağını. Tamamdır, evet arkadaşlar. Şurayı açıyoruz. Buradan şöyle yapıyoruz. Şu değil arkadaşlar. Şöyle alın. Şurayı açın arkadaşlar. Bunu açmanız lazım. Şuradaki elektrikle uğraşmayın sakın. Bu elektrik sizin işinizi bozuyor. Allah korktum ya.
Я миродоги, бардо жалаповать на мой наказ.
Bu korku oyunu diye geçiyor arkadaşlar bildiğinizde. Ama korku oyunu değil, biraz stres oyunu. Ve yani bulmacalı, çok bulmacalı bir oyun. Taşları yıktık, biraz kastı tabii yıkarken. Şöyle koyuyoruz, şöyle çıkıyoruz. Amacımız şu kapı. O kapı içinde şu tuşu aktif eden burası. Bozuk şu anda artık tamir edildi. Yani çalışıyor. Hiç çalışmıyordu normalde. Artık çalışıyor arkadaşlar.
Tekrar şu odaya geçiyoruz. Odaya derken kapıyı açıyoruz. İşte birinci bölüm bitti. Basın. İlerlediğimizde Kazım amca geldi. Hemen kaçın. Oyunda böyle bitiyor. Bölüm yani pardon. Kapatıyor. Artık ikinci bölüme geçtik, aktarıldık. Bizi şimdi Kazım amca bir tane odaya hapsetti. Ve bir tane karton var. Oyuncak gibi bir şey. O bizim kapımızı açıyor. Ben burada bırakıyorum. Bir de birazcık ilerleyebiliriz çünkü zaman geçirirsek yani direkt oluyor. Ben direkt videoyu bitirmek istiyorum. Videomuzu 7 dakikada 7,5 dakikaya yakın bir sürede yaptık zaten. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz eğer ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.